Gaziantep'te Mevlüt Dağlı, dolandırıcılara 4 milyon lira değerindeki evini 1 milyon 900 bin liraya sattı.
İşte bugün buluşacağımızı konuştuk.
He.
Nerede buluşacaksınız?
Beni emniyete çağıracaklar. Emniyetçi mi?
Tamam, ben yeğenimin yanına kahvaltıya geldim de. Kahvaltıda çağırdılar.
Yeğenim yanıma deme. Farklı bir şey desin.
Sağlık ocağına geldim de.
Hastayım de.
Sağlık ocağına geldim de.
Alo. Alo.
Alo.
Ha, buyurun.
Merhabalar.
Merhabalar yeğenim.
Mevlüt Bey neredesiniz şu an?
Şu anda biraz rahatsızım. Sağlık ocağına geldim yani.
Tamam baba, geçmiş olsun.
Sağ ol.
Şimdi Mehmet savcımız seni hiç aradı mı?
Yok, aramadı.
2-3 gündür hiç aramadı, doğru mu?
Yok, yok aramadı, doğrudur.
Tamam. Şimdi bugün sen olmadı bir yakınını, bir akrabanı al yanına. İşi öncelikle bize işini bitir, işini bitirdikten sonra beni ararsın, tamam mı?
Nereye, akrabamı alıp nereye gidip ne yapacağım onu söyle.
Nasıl? Şu an direkt ben emniyete gideceksin, tamam mı?
Evet, hangi emniyete?
Antep'teki en yakın emniyete geç, oradaki arkadaşlar yardımcı olsun sana.
Ne diyeceğim orada emniyete geçtiğimde?
Selamımı söylersin, onlara sana yardımcı olurlar.
Ne diye selam vereceğim? Onur mu? Kim neydi ismi, ben unuttum ya. Alo. Alo. O ses ona mı ait değil mi onu çözerim yani.
Hı hı. Senin şu aşamada aklına takılan, sormak istediğin herhangi bir soru var mı? Şüpheliler tespit edilecek, şüphelilerin kim olduğu ortaya çıkacak.
Normalde tanımadığım telefon numarasına cevap vermezdim. Buna nasıl bir şekilde cevap verdim? Ben işte savcı Mehmet, biri komiser tanıttırdı, Onur Yaprakçı diye. Senin sahte kimliğin geçti elimize. Böyle böyle Balıkesir'de bir takım işler yapmışsın. Ne işler deyince arazi alıp satma gibi olaylar dendi bana. Biz zaten dedi senin siciline baktık. Sicilin gayet temiz dedi. Sen dedi işbirlikçi olacaksın bize dedi. Bir örgütleri dedi hepsini yakalayacağız senin sayende dedi. Dedi ki bu evi satışa koyacaksın dediler. Bir an önce evi satacaksın dediler. Dedim nasıl satayım ben evi dedim. Evi satarsam bu ev benim her şeyim dedim. Mahvolurum. Hayır dedi. Bunlar dedi hepsi kağıt üzerindedir. Biz ayarladık. Her yerde bizim adamlarımız var. Ama dedi sen bize dedi hitap ederken, telefonda hitap ederken bize de savcıyım veyahut komiserim hitap etme ya oğlum yeğenim diye bize hitap edersin. Biz sana bir emlakçı numarası atarız dediler. Ve bana bir kişinin numarasını attılar. Ben de o emlakçıyı aradım. Bir iki gün içerisinde müşteriyi buldu emlakçı. 4 milyonluk evi 1900 anlaştık, sattırdılar bana. Ve Bunların hepsi kağıt üzerinde olacak. Senin tapuna bir şey olmayacak. Bizim tapuda adamlarımız var. Vergi dairesinde adamlarımız var. Her yerde adamlarımız bizim yerleştirdik. Biz dedi bu kişileri dedi yakalamak istiyoruz. Bunlara operasyon yapacağız dediler. Geldik tapuya. Parayı da orada verdiler bir kısmını. Bir kısmını şey attılar, IBAN attılar. O paraları aldık. Tatile gidiyormuşçasına bana iki tane valiz hazırlattı. Valizin birine küçük valize şeyi koydurdu, parayı üstüne de elbise koydurdu. Büyük valize de bir takım elbiseler koydurdu. Orada 1 milyon 350 bin lira parayı yol kenarına bıraktırdılar. Ve bunun haricinde 100 bin lira da emlakçıya komisyon verildi. Ve geri kalan 400 bin lira, 398 bin lira da bir IBAN'a bana para attırdılar. Benim bir teyzeoğlu vasıtasıyla polise geldik, müracaatta bulunduysak armaları bana gösterdi. Polis dedi, kardeşim bunlar sahte dedi. Sahte deyince orada dolandırdım, orada anladım.
Bu şahıslar Mevlüt Bey'e bir kimlik fotoğrafı atıyorlar. Bu kimlik fotoğrafında Mevlüt Bey'in resmi yok ama Mevlüt Bey'in bilgileri var. Bunlar da bu kimlik ile senin adına taşınmaz alım satımı yapılmış. Bu işin içinde DAEŞ KPC var, PKK var tarzı söylemlerde bulunarak Mevlüt Bey'i korkutuyorlar. Mevlüt Bey de bundan korkarak bu şahısların söylemleri, istekleri neyse o şekilde davranmaya başlıyor. Şahıslar da Mevlüt Bey'e senin bir evin var, o evi satacaksın. Sen bu evi satarken biz de bu şüphelileri yakalayacağız. Bu şüphelilerin bir kısmını yakaladık. Geri kalanını da yakalamamız için senin bu evini satman lazım şeklinde beyanda bulunuyorlar. Mevlüt Bey'e bir emlakçı numarası atıyorlar. Daha sonra bu emlakçı hayatın olağan akışına aykırı bir şekilde hemen buraya bir alıcı buluyor. Daha sonra bu evin değeri 4 milyon TL değerindeyken senin evin değeri 4 milyon ama sen bu evi 2 milyon TL değerinde söyleyeceksin. Karşı tarafa fiyat vereceksin. Karşı taraf da sana 1 milyon 900 TL diyecek. Sen de bu şekilde anlaşacaksın ve bu işi bitireceksin şeklinde beyanda bulunuyorlar. Aynen şahısların söylediği şekilde de bu olay gerçekleşiyor. Aynı zamanda emlakçı Mevlüt amcadan bir senet alıyor. Bir sözleşme yapıyor. Yani Mevlüt amcanın yaşlılığından, hastalığından faydalanarak Mevlüt amcayı baskı altına alıyorlar. Korkutuyorlar. Mevlüt amcanın evini satmasını sağlıyorlar. Mevlüt amca evini satıyor. Daha sonra şüpheliler paranın bir kısmını IBAN üzerinden farklı bir isme göndertmesini sağlıyorlar Mevlüt amcaya. Geri kalan parayı da Mevlüt amcaya kendine bir valiz hazırla. Bu valizle tatile gidiyormuş gibi ayarla. Daha sonra Urfa'nın Akçakale ilçesine doğru gel. Orada parayı yol kenarına bırak minvalinde bir söylemde bulunuyorlar. Parayı teslim ediyor. Urfa'nın Akçakale ilçesinde yolun kenarına bırakıyor. Hatta Mevlüt Bey bizim yanımıza geldiğinde dahi dolandırıldığına inanmıyordu. Biz de bu olayın ardından hemen Gaziantep Cumhuriyet Başsavcılığına bir şikayette bulunduk. Daha sonrasında da hukuk davası açtık. Satılan evin üzerine tedbir koydurduk. Şu an satılan evin üzerinde bir tedbir var. Aynı zamanda soruşturma da devam ediyor şüphelilerin yakalanması için. Mevlüt Bey'in tüm zararlarının giderilebilmesi için hukuki olarak yapılabilecek tüm işlemleri yapıyoruz. Bu şekilde bu şahısların yakalanmasına vesile olsunlar. Onun hesabına para gönderilmiş ya.
Ha.
Onunla ilgili işte emniyet çalışma yapıyor.
Daha önce savcıyla görüştüğümüzde de zaten savcı dedi bununla ilgili bir JASAT timi kuralım dedi. JASAT timi de kuruldu. Siber suçlar da, emniyet siber suçlar da çalışma yapıyor. Jandarma
İBAN'a attım bu kişi bulunduğu zaman veya beni dolandıran o savcı ve